Ne oluyor lan?
Seçim yaklaştı ya, bunların mevsimi başladı.
Hazır mevsimi başlamışken çıkayım yakından göreyim. Önümüzdeki seçimlere kadar göremem yoksa.
Bu ülkenin kalkınması bir eğitimden geçer, iki üretimden geçer.
Çok doğru.
Tarıma gereken değeri vereceğiz.
Çok doğru.
Asgari ücreti devamlı zam yapmayacağız.
Bak işte bu olmadı.
Zam yapmayacağız ama insanların alım gücünü yükselteceğiz.
Heh, olur öyle.
İşte aradığım aday. Yıllardır neredeydiniz siz başkanım?
Tımarhanede. Neredesin lan sen kaç gündür?
Ne tımarhanesi, ne diyorsun sen? Bırak başkanımızı.
Ne başkanı? Deli İsmail bu. Tımarhaneden kaçtı. Kendini milletvekili sanıyor. Yürü gidiyoruz.
Bana ne, bana ne, gitmiyorum.
Bak burada ne var?
Şeker.
Benimle gelirsen sana daha çok şeker veririm bak.
Oley oley oley. Hadi gidelim.
Ulan başkanımızı bir şekere kandırdılar.
Deliydi meliydi ama vaatleri iyiydi be.
Merhaba, bir video çekebilir miyiz?
Siz kimsiniz ya?
Tanımadın mı? TikTokçu milletvekili Sarıgül.
E çekelim hadi.
Evet, yine bir vatandaşımız ile beraberiz.
Ne vuruyorsun ya?
Benim tarzım böyle güzel kardeşim. Ne iş yapıyorsun?
İşsizim.
Görüyorsunuz, gençler torpili olmadığı için bir baltaya sap olamıyorlar.
Vurma vurma.
Bu gençlerimiz neden iş bulamıyor, neden iş bulamıyor?
Lan yeter lan yeter.
Durun lan durun, kostümler yapmayın, yakışıyor mu size?
Lan zaten 100 bin imza toplayamadım, canım sıkını.
Bana ne oğlum, sanki benim yüzümden mi toplayamadın?
Dur lan dur, gelin gel gel sen gel.
Deli midir nedir ya?
Gel gel sen benimle video çek.
Sen kimsin ya?
Cumhurbaşkanı adayı.
Sen de dövüyor mu?
Yok, biz dans ediyoruz.
E hadi gidelim.
Hadi.
Kayıt.
Toplamış gülü ve kurumuş zaten. Yokla bak cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım yakaladım.
Bu video en az 1 milyon like alır, hadi gidelim.
Alacaksın aynen. Koltuklar full, arabada gaz pedal. Oltayı attım.
Hop geçemez.
Niye?
Temel atma töreni var.
Neyin temeli bu?
Kütüphane.
Ana hiç temel atma töreni görmemiştim de. Ne bir iş makinesi var, ne bir usta, ne bir beton. Bu nasıl temel?
Bunlar ne lan bunlar?
Nankör olmayın nankör.
Çocuk arabası değil mi ya?
Ben bu borudan betonu yükleyeceğim, seni yakın çekim al, tamam mı?
Tamam abi.
Kamyon sesiyle beton sesi de çıkar. Basla hadi.
Da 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 da.
Pardon bilmediğimden soruyorum. Bu iş böyle mi yapılıyordu?
Böyle yapılıyor. Akşam haberleri yakın çekimden izlersen anlarsın.
Gundiri'de yeni yapılan kütüphanenin temeli canlı yayında atılıyor. Canlı yayınla Gundiri'ye bağlanıyoruz.
Nasıl geçti?
Vallahi çok renkli bir seçim bizi bekliyor.
Kütüphanenin temel atma töreni başlamış.
Ana harbiden de dediği gibi yakınlaşınca gerçek gibi oluyor.
Yar biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?